Evet, İnterlektüel Tokatköy 1908 maçı başlamak üzere. Hakem işaretini verdi. Tokatköy maça başladı. Bir müdahale geldi. Savunma uzaklaştırdı. Taç atışı. Uzun kullandı. Tekte indirdi. Top hala Tokatköy'de, uzaktan bir şut. Üstten out. Bir pas denemesi geçmedi. İnterlektüel atakta. Bir çalım geldi. Savunma araya girdi. Hızlı çıkıyor Tokatköy. Döndü geriye. Ters açtı topu. Bir uzun pas geldi. Savunma araya girdi. Kalecinin kontrolünde. Geçti rakibini. Verdi pasını. Savunma girdi araya. Taç. Çevirdi içeri. Savunma araya girdi. Bir uzun top. Taç atışı. Kamil. Taç atışını kullandı. Ceza sahası içinde kaleci açıldı. Out. Hakem elle oynama kararı verdi. Bir serbest vuruş kazandı İnterlektüel takımı.
Hakem barajı ayarladı. İşaret geldi. Pasla başladı. Bir vuruş. Yandan out. Bir fake geldi. Ters açtı. Yetişemedi topa. Taç. Uzun kullandı. Savunma araya girdi. Bir pas hatası geldi. Araya bir pas. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Tokatköy 1-0 öne geçiyor. Bir pas hatası sonucu hızlı çıktı Tokatköy takımı. Durum 1-0. Maç yeniden başladı. Bir çalım denemesi. Defansta hata geldi. Kaleci son anda topu kontrol etti. Bir uzun top geldi. Savunma karşıladı. Bir şut. Savunmada. Bir pas hatası geldi. Savunmanın müdahalesi. Pas hatası geldi. Uzun oynadı. Kaleciyle karşı karşıya. Kaleci aldı topu. Hızlı başladı. İçeri bir pas. Kaleciyle karşı karşıya vurdu, korner. Son anda bir müdahale geldi. Korner kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Taç. Burak uzun bir taç atışı kullandı. Bir vuruş. Serbest vuruş. Hakem sarı kartını gösterdi. Denize yapılan bir faul. Tokatköy serbest vuruş kullanacak. Ulusoy topun başında. İşaret geldi. Vurdu. Kaleci korner. İki güzel hareket geldi. Kaleci kornere çeldi. Pasla başladı korner. Savunma uzaklaştırdı. Geçti rakibini. Savunmanın bir müdahalesi, korner.
Arkaya bir top. Topa vuramadı. Taç atışı Tokatköy'ü. Savunmada bir hata geldi. Bir çalım. Vuruş savunmadan döndü. Uzaklaştırdı topu. Kenan içeri çevirdi. Savunma araya girdi. Bir ara pası geldi. Savunma. Kamil kullandı taç atışını. Deniz'den tekrar Kamil'e.
Çık çık çık.
Kamil'den ayak dışı bir pas. İçeri. Savunma araya girdi. Uzaklaştırdı topu. İnterlektüel hata. Bir vuruş kaleci. Savunma uzaklaştırdı. Kamil'de top. Verdi pasını. Savunma araya girdi. Rıdvan bir çalım. Savunma uzaklaştırdı. Bir pas. Taça çıkıyor. Deniz verdi pasını. Ayağa kaydı. Bir vuruş. Out'a çıkıyor. Zeminin azizliğine uğradı Uğur. Vuruşunda top out'a çıkıyor. Top tekrar Uğur'da. Uğur geçti rakiplerini. Bir müdahale geldi. Korner. İçeri verdi pasını. Bir şut. Savunma araya girdi. Top hala Tokatköy'de. Hızlı kullandı taçı. Bir müdahale geldi savunmadan. Bir şut geldi. Korner. İnterlektüel bir serbest vuruş kullanacak. Furkan topun başında. Bir vuruş barajdan döndü. Kamil. İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Korner. Korner kullanıldı. Savunmanın müdahalesi taç. İçeri çevirdi. Kimse dokunamadı topa. Tokatköy atağa çıktı. Sağa bir pas. Bir vuruş. Kaleci aldı topu. Zayıf bir vuruş oldu.
Araya bir pas, savunma kafayla uzaklaştırdı. Hakem faulü tespit etti. Korner kullanıldı. Savunma uzaklaştırdı. Kamil bir vuruş. Savunma araya girdi. Dönen top. Pasını verdi. En geriye kaleciye kadar döndü. İnterlektüel çıkıyor hata. Bir şut ve gol. Mükemmel bir gol. Savunmadan topla çıkarken hata yaptı Tokatköy. Durum 1-1. Tokatköy tekrar başladı oyuna. Burak pasını verdi Kamil. İki kişi arasından çıktı. Verdi pasını. Savunma araya girdi. Tekrar Kamil'de. En terse döndü. Orada kimse yok. Taç. Kamil topla çıkıyor. Verdi pasını. Çok hızlı. Takım arkadaşı yetişemedi topa. Bir uzun top geldi. Kamil. Bir çalım. Defansın müdahalesi. Burak kullandı taç atışını. Savunma araya girdi. Arda terse çevirdi topu. Yakalayamadı arkadaşı. Bir şut, kaleci kurtardı. İçeri çevirdi. Kamil hızla çıkıyor. Verdi pasını. Kontrol edemedi. Kaleciyle karşı karşıya. Bir vuruş, kaleci kurtardı. Dönen top Tokatköy'de. Verdi pasını. Savunma araya girdi. Uzaklaştırdı savunma. Kamil. Bir çalım denemesi. Önünde kaldı top. Bir vuruş. Kaleci. İçeri bir orta. Bir kafa. Savunmadan dışarı çıkıyor. Korner. Tokatköy bu dakikalarda baskısını arttırdı. Golü bulmak istiyor.
Hakem 2 dakikalık uzatma verdi. Korner kullanıldı. En tersi gitti top. Savunmadan bir müdahale geldi. Çok kritik bir müdahale. Pasını verdi. Top kalede. Çok hızlı başlattı. Ceza sahası içinde vuruşunu yapamadı. Seken topta top önünde kaldı. İstediği vuruşu yapamadı Tokatköylü oyuncu. Bir uzun top geldi. Göğsüyle indirdi. Aldı pası. Geçti rakibini. Bir şut. Kaleci dönen top. Savunma uzaklaştırmaya çalıştı. Bir vuruş. Üstten out'a çıkıyor. Uğur'dan bir gol geldi. Uğur attı. Tokatköy ilk yarıyı 2-1 bitiriyor. İlk yarının son golü Tokatköy'den geldi. Durum 2-1. İşaret geldi. İkinci yarı başladı. İnterlektüel ikinci yarıya başladı. Rıdvan. Güzel bir pas. Geriye döndü. Bir fake geldi. Terse çevirdi. Kimseye dokunamadı. İnterlektüel araya girdi. Bir vuruş. Kaleci sektirmeden aldı topu. Hızlı başladı oyuna. Bir çalım geldi. Geçti rakibini. İçeri çevirdi. Önünde kaldı top. Rıdvan. Bir vuruş. Direkten döndü. Bir çalım denemesi. Top hala Tokatköy'de. Uzaktan bir vuruş. Ceza sahasında dokundu ama out. Kamil. İki kişi arasından çıktı. Verdi pasını. Araya bir top. Bir şut geldi. Kaleci iki hamlede aldı topu. Degajını yaptı.
Bir pas geldi. Savunma araya girdi. Geçti rakibini. İçeri çevirdi. Bir vuruş. Üçüncü gol geldi. Tokatköy ikinci yarıya çok hızlı başladı. Aradığı golü buldu. Durum 3-1. Geçti rakiplerini. Savunma araya girdi. Yetişebilecek mi? Top taca çıkıyor. Hızlı kullandı. Savunmadan bir müdahale, korner. Korner kullanıldı. Savunma. Taca çıkıyor top. Hızlı çıktı Tokatköy. Uzaktan bir şut. Savunma araya girdi. Güzel bir vücut çalımı. Verdi pasını. Hakem faulü tespit etti. Deniz'in yaptığı faul. İnterlektüel serbest vuruş kazandı. Hakem barajı ayarladı. Arda topun başında. İşaret geldi. Arda. Bir vuruş savunmadan döndü. Dönen top. Çok uzaklardan bir şut, kaleyi bulmadı. Korner hızlı kullanıldı. Ama hakem taç atışı demişti. Savunma uzaklaştırdı. Bir taç daha. Taçta bir hata geldi. Attı, rakibini geçmeye çalıştı. Savunma son anda araya girdi, korner. Bir ters vuruş. Savunmanın hatası. İnterlektüel golü vurdu. Farkı 1'e düşürdü. Durum 3-2. Tokatköy başladı oyuna. Bir çalım denemesi. Savunma araya girdi. Arda verdi pasını. Rıdvan. İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Bir çalım denemesi. Kenan araya girdi. Uzaktan bir şut Kenan'dan. Üstten out'a gidiyor. Kenan çok uzaklardan vurdu. Üstten out. Berat. İçeri bir orta. Savunma karşıladı. Bir çalım. Bir çalım daha geldi. Verdi pasını. Berat. Berat verdi pasını. Arda aldı topu. Bir çalım denemesi. Savunma araya girdi.
Kenan uzaklardan, kaleci rahatlıkla kontrol etti. Hemen hızlı başladı. Savunma karşıladı. Pası geçmedi. Bir çalım. Verdi pasını. Ceza sahası dışında hemen içeri çevirdi. Kamil. Bir çalım. Çevirdi topu. Savunmadan korner. Top Arda'da. Bir çalım geldi. Çevirdi topu. Savunmanın müdahalesi. Hakem out kararı verdi. Son müdahale Semih'ten. Kafayla çevirdi. Arda bir vuruş. Yandan out'a çıkıyor. İnterlektüel 3. gole çok yaklaştı Arda'yla. Bu fırsattan yararlanamadı Arda. Uğur. Uğur'dan ortaya bir pas. Savunma araya girdi. Taç. Uğur geçti rakibini. İçeri çevirdi. Savunma araya girdi. Top hala Uğur'da. Uğur çevirdi. Bir pas hatası. Arda verdi pasını. Bir şut geldi. Out'a çıkıyor. Rıdvan uzaktan bir vuruş. Savunmadan sekti. Arda geçti iki rakibin arasından bir vuruş ve gol. Arda attı golü. İnterlektüel durumu 3-3 yapıyor. Tokatköy tekrar başladı oyuna. Arda'ya yapılan bir faul. İşaret geldi. Bir vuruş savunmadan sekti. Bir vuruş daha geldi, araya girdi. Savunma uzaklaştırdı. İnterlektüel dördüncü gole çok yaklaştı. Arda geçti rakiplerini. İçeri çevirdi. Kalecide kaldı top. Bir serbest vuruş kararı daha geldi. Tokatköy ceza sahasının sol çaprazından bir serbest vuruş kazandı. Hakem barajı ayarladı. Topun başında Deniz. Bir vuruş geldi. Barajdan döndü. Bir vuruş daha. Seken top kaleci. Bir vuruş üstten out'u çıkıyor. Hızlı başladı İnterlektüel.
Savunma karşıladı. Bir faul daha geldi. Maçta bu dakikalarda oyun çok sertleşti. İki takım da galibiyeti istiyor. Ataklar peşi sıra gelmeye başladı. İşaret geldi. Verdi pasını. Deniz ilk de kontrol edemedi. İçeri çevirdi. Savunma girdi araya. Uzaklaştırdı. Top Arda'da. Arda soldan buldu topu. Rakibini geçmeye çalıştı. Bir müdahale geldi. Taç atışı. Kullandı taçı. Çevirdi içeri. Savunma kafayla uzaklaştırdı. Deniz verdi pasını. Araya girdi. Bir çalım geldi. Bir vuruş. Kaleci kurtardı. Kayarak bir müdahale. Tokatköy atakta. Göğsüyle indirdi. Uzaklaştırdı topu. Hakem 3 dakikalık uzatma işareti verdi. Savunma. Bir vuruş geldi. Kaleci uzaklaştıramadı. Savunma. Top hala Tokatköy'de. Deniz vurdu şutu ve gol. İnterlektüel savunması topu uzaklaştırmakta bir hayli güç çekti. Tokatköy golü buldu. Durum 4-3. İnterlektüel tekrar başladı oyuna. Savunma arkasında bir top. Arda. Deniz araya girdi. Arda'ya yapılan bir faul. Hakem serbest vuruş verdi. Hakem barajı ayarladı. Arda topun başında. İnterlektüel için beraberliği getirme şansı. İşaret geldi. Rıdvan. İnterlektüel serbest vuruşu kullanmakta zorluk çekiyor. Rıdvan geldi, vurdu. Kaleci iki hamlede aldı topu. Bir pas geldi kaleciden. Kaleciyle karşı karşıya vurdu ve gol. Kaleciden asist geldi. Maçın sonlarına doğru farkı ikiye çıkarıyor Tokatköy. Durum 5-3. Oyun tekrar hareketlendi. Arda. Bir ara pası. Out'a çıkıyor doğrudan.
Geçti rakibini. Bir vuruş direkten dışarı çıkıyor. Ve hakem maçı bitirdi. Tokatköy bu mücadeleden 5-3'lük skorla ayrılmayı başardı. Evet, Tokatköy'ün kaptanı Deniz karşımızda. Maçla ilgili neler düşünüyorsun?
Maçta arkadaşlar elimiz ayağımız birbirine girmekte mesuliyetli. Biraz heyecan yaptık. Yapmamamız gereken hataları yaptık. Karşı taraf arkadaşlarımız da çok geç olmasına rağmen onlarla birlikte güzel bir mücadele ettik. Ve sonunda maçı hakkımız olan 5-3'e alarak ilk puanımızı almış olduk. Diğer takım arkadaşlara da başarılar dilerim. Bir sonraki maçlarda da biraz daha kendimizi geliştirerek oynarsak daha mutlu sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim.